Modern cahiliyet, Kur'an'a müdahale zihniyetin tarihsel seyri ve çözüm. Cehalet ve Allah'a iftira. Onlar Allah'a karşı yalan uydururlar. Oysa çoğu bilmiyor. En'am 140 ayeti sadece geçmiş bir olaya değil, her çağda tekrar zihinsel ve ahlaki sapmaya işaret eder. Bugün Kur'an yeterli değil, çağa göre değişmeli gibi ifadeler, Kur'an'ın tanımladığı cehaletin modern yansımalarıdır. Bu yazıda, Kur'an'a göre cehalet nedir sorusunu açıklayıp, tarihsel süreçte dine yapılan müdahaleleri ve güncel yansımalarını ele alacağız. 1. Kur'an'da CHALT, TANMLR ve AYRTLR. Cehalet, sadece bilgisizlik değil, bilerek hakkı görmezden gelme, aklı devre dışı bırakma ve hevaya teslim olma durumudur. Birinci hakikate karşı bilinçli körlük. Onların kalpleri vardır, fakat anlamazlar. Gözleri vardır, fakat görmezler. Kulakları vardır, fakat işitmezler. Araf 179. İkinci hevaya teslimiyet. Nefsinin hevasını ilah edinen kişiyi gördün mü? Allah onu bilerek şaşırtmış. Kulak ve kalbini mühürlemiş. Gözünün üzerine de perde koymuştur. Casiye 45/23. Üçüncü gelenekçilik ve taassup. Onlara Allah'ın indirdiğine ve Resulüne gelin denildiğinde, babalarımızın yoluna uyarız derler. Peki ya onlar hiçbir şey bilmeyen kimselerse? Maide 104. Dördüncü Allah'a karşı yalan uydurma. Allah hakkında bilmediğiniz şeyleri söylemeyin. Araf 33. Şunu helal, bunu haram saymayın. Sonra Allah'a iftira etmiş olursunuz. Nahl 116. İkinci Nebise o neresi, dine kele mele ve tahrif. Kur'an, Nebi sonrası süreçte de Allah'a iftira ve cehaletin süreceğini haber verir. Sonradan eklenen inançlar, peygamberi Rab edinme, türbe kültleri, velilik ve evliyalık anlayışı, rivayet dininin hakimiyeti, insan hükümlerinin ilahileştirilmesi, hüküm yalnızca Allah'a aittir. Yusuf 40. Ancak mezhep ve fıkıh yapıları, Kur'an'ın merkezin dışına itmiş, beşeri yorumları ilahi hüküm gibi sunmuştur. Üçüncü modern CHLT, Kur'an'ı değiştirme zihniyeti. Bugün cehaletin modern formları, Kur'an çağ dışı diyerek hükümleri tartışmaya açmak, bazı ayetler günümüze hitap etmiyor diyerek tahrif çabası, ilahi sınırları hak ve özgürlük adı altında yok saymak. Bize bundan başka bir Kur'an getir veya bunu değiştir dediler. De ki, onu kendi nefsimden değiştirmem mümkün değildir. Yunus 15. Dördüncü çözüm, Kur'an'a S.A.D. AKT. Vahiy tek ölçü olarak kabul etmek, ne bir harf eklemek ne de çıkarmak. Hevaya karşı direnmek. De ki, hak geldi, batıl yok oldu. Batıl yok olmaya mahkumdur. İsra 17/81. Sonuç, Kur'an'a göre cehalet, Allah'ın kelamına müdahale etme ve din adına konuşma cüretidir. Nebi sonrası hurafelerle büyüyen bu zihniyet, bugün Kur'an'ı değiştirme talepleriyle sürmektedir. Gerçek mümin, vahye sadık kalır ve Allah hakkında bilmediğiniz şeyleri söylemeyin Araf 33 uyarısını her daim hatırında tutar.